Merhabalar, bu bölümde boyun dikişi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bu teknik çok güzel duruyor. Ee, kullanmanızı öneririm. Öncelikle vücudumuza göre kafamızı dengeliyoruz. Burun tam böyle gövdenin ortasında yerleştirdikten sonra boyun sırasını belirliyoruz ve hemen şöyle arkasından e, dikmeye başlıyoruz. Burada bakın şuradaki yerden geçiyorum ve boyundaki dikeceğim yerden batıyorum ve herhangi bir yerden, yani dikine gidebilir, çapraz gidebilir. Boyundan tekrar çıkıyorum. Boyundan, kafadan değil. Çıktım. Burası tabii biraz zor oluyor içinde telde olduğu için. Çekiyorum ve arkasından aynı denk gelen yerden kafana, kafaya bu kez batıyorum. Bakın kafadan çıktım şimdi. Hemen kafadaki sıranın yanındaki ilmeğe gidiyorum. Ve yine kafada, yine bu ilmeğin denk geldiği yerden bu kez kafanın başka bir yerine gidiyorum. Bunu sıralı gidemiyoruz çünkü sıralı gitmek için yeterli bir hareket alanı olmuyor. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Benim bebeğim de biraz küçük olduğu için şu anda dikmekte tabii zorlanıyorum. Ama büyük bebeklerde bu yöntem daha kolay dikiliyor. Şimdi tekrar kafadan çıkıyorum. Bakın kafadan çıktım. Hemen kafanın yanındaki kafada yan ilmekten tekrar geçiyorum ve boyunda, gövdede yani boyunda denk gelen yere batarak bu kez boynun, yine boynun başka bir yerinden çıkıyorum. Hafif çektiriyorum. Bu kez çıktığım yere denk gelen kafa bölümünden denk gelen ilmekten yukarı çıkıyorum. En pratik yolu bu bunun. Yine kafanın yanından boyuna geliyorum denk geldiği yerden. Bunu isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Yine kafadan kafadan çıktım. Sonra da denk geldiği yerden boyundan da çıkabilirim. Hangisi size pratik gelirse onu yapabilirsiniz. Benim için ilk gösterdiğim şekil daha pratik. Yani aslında ne yapıyoruz? Bu şekilde dikerek gitmiş oluyoruz. Hem boyundan hem e, kafadan bu şekilde başak görüntüleriyle değil, biraz daha düz bir görüntü oluyor. Nasıl derseniz bakın şuradaki gibi. Gördünüz mü? Şöyle yakından göstereyim. Bakın burada da yan yan gidiyor dikişler. Boyunla birliktemiş gibi gitmiyor.
Tekrar bakın kafaya batıyorum, çekiyorum. Yine kafada hemen yan ilmeğe geçiyorum ve yine boynun denk gelen yerinden batarak herhangi bir boynun devamındaki bir yerden gelebiliyorum. Sıra sıra dikmiyorum sadece. Dikmediğiniz yerleri belirleyerek bu şekilde hepsinin üzerinden geçebilirsiniz. Dediğim gibi çok pratik ve çok güzel bir duruşu var bence. Daha sonra diktikten sonra böyle yerleştirebilirsiniz. Son derece muntazam oluyor. Burada görüldüğü gibi. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.